Merhaba sevgili arkadaşlar. Artvin Arhavi Gençlik Merkezi Spor Eğitim Uzmanı Fatma ÖZTABAK. Yöresel Halk Oyunları dersimizde bugün Antalya yöresi Teke Zeybeği'ni işleyeceğiz. Teke Zeybeği Ege bölgesinden bütün Akdeniz bölgesine kadar yayılan halk oyunları türü olup Anadolu köylüsünün özelliklerini ve niteliklerini taşır. Teke Zeybeği dokuz sekizlik ölçüyle oynanan en hızlı zeybek türüdür. Haymanalı, Şut yirminin çalgısı, Sarı Zeybek gibi benzeri ezgiler yer almaktadır. Bugünkü ilk adımımız koşma adımı. Koşma adımına sağ ayak taban, sol ayak parmak ucunda yaylanarak başlıyoruz. İlk başta aşağıya doğru. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Birinci adımda dizlerimiz kırık, ikinci adımda düz. Kırık, düz, kırık, düz. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Figürün devamında dört, beşte sol ayağımız çıkacak. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. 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 Ayak adımlarımız bu şekilde. Şimdi kollarımıza geçiyoruz. İki kolumuz yanda, omuz genişliğinde açık, göz hizasında. bir, iki, bir, iki, açılarak açtığım sağ kol öne, sol kol arkaya. Sol kolumuz arkada kapalı, sağ kolumuz önde. Tekrar yukarıya açılıyor. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. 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 Şimdi hem ayak hem kol beraber yapıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. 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 Yürüyerek bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Ritmimiz dokuz sekizlik demiştik. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, bir, iki, dört, beş. Bugünkü dersimiz burada sona ermiştir. Hepinize keyifli, güzel, bol, hareketli günler diliyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere.